Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifre kullanmadan nasıl Instagram takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Siz de kısa bir sürede yüksek bir takipçi sayısına ulaşmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Göstereceğim sitede sadece Instagram takipçi hilesi değil, TikTok takipçi hilesi, YouTube abone hilesi ve daha birçok kategori mevcut olacaktır. İlk olarak sitemizin ismi SMM takipçiniz. Hızlı üyelik bölümünden hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgileri girip kayıt oluyorsunuz. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık. Şimdi sizlere servisleri göstereyim. SMM takipçiniz en çok tercih edilen kategoriler mevcuttur. Beğeni servisleri, yorum servisleri, takipçi servisleri Instagram için. Kategoriyi aşağıya doğru indirdiğimizde ise Kwai servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisleri, Telegram servisleri ve daha birçok servis bulunmaktadır. Bakiye ekle bölümünden bakiye ekleyebilirsiniz. 3D güvenli ödeme PayPR mevcuttur. İster kart ile ister havale ile ödeme yapabiliyorsunuz. Sitede herhangi bir sorununuz ya da sorununuz olursa destek yazan yerden destek talebi açabilirsiniz. Destekler hızlı bir şekilde cevaplanıyor. Canlı destek de mevcuttur arkadaşlar. Şimdi sizlere kullanacağımız servisi göstereyim. En çok tercih edilen kategoriyi seçiyoruz. Instagram gerçek takipçi kategorisini seçiyoruz. Ve link yazan yere ister kullanıcı adınızı ister profil linkinizi girebilirsiniz. Miktara da istediğiniz miktar girebilirsiniz. 1000 adetten 1 milyona kadar. Size Instagram hesabımı göstereyim. Gördüğünüz gibi 127.000 takipçim var. Profil linkimi kopyalıyorum. Link yazan yere yapıştırıyorum ve miktara 1000 adet giriyorum. Hesabınızın herkese açık olduğunu kontrol ediniz. Sonra sipariş oluştur butonuna basıyorum. Siparişim alındı arkadaşlar. Sipariş numaramız gözüküyor. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Siparişler hızlı bir şekilde gönderim sağlamaktadır. Takipçi sayımızı kontrol ediyoruz. 127.509 takipçimiz var. F5 atıyoruz. Gördüğünüz gibi takipçiler gönderim yapmaya başladı. Çok hızlı bir şekilde sadece bir dakika bile geçmeden yapmaya başladı. Gelen takipçileri göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resimli gerçek takipçiler. Gördüğünüz gibi çok kısa bir süre içerisinde tüm takipçiler gönderim sağladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu arada sadece Instagram takipçi değil arkadaşlar. Instagram beğeni hilesi, Instagram yorum hilesi, Instagram paylaşım hilesi, Instagram kaydetme hilesi ve daha birçok hile mevcuttur. Burada gördüğünüz gibi. Servisler bölümünden servislerimizi inceleyebilirsiniz. Birçok servis mevcuttur. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.